Merhaba Sevan, bugün ne yapıyoruz?
Bizler altıdan ona kadar el çarpması yapıyoruz.
Ellerimizi kullanarak altıdan ona kadar olan sayıları çarpmayı mı öğreteceksin?
Evet.
Peki nasıl olacak? Burada ellerimiz var. Hangi parmak hangi rakam? Yazar mısın?
Tamam. Bu altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Baby finger altı. Tamam. Buradakine de yaz.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı.
Tamam. Peki buradan ne anlamalıyım? altı ile altıyı çarpacağımda hangi parmaklar birbirine değecek? İşaretler misin?
Bu ve
Şöyle göster. Heh, şuradan göster istersen.
bu ve su yani.
Tamam, o zaman.
Ama bir de Daddy Finger'ımızı bir tane gülen yüz yapalım.
Hı. Evet, gülen yüz yapalım. Peki, dedi gülün. Evet. Peki arkadaşlarına dönüp altı çarpı altıyı parmaklarınla bir gösterir misin?
Tamam. Bu altıydı.
Evet. Bu altı resimdeki gibi. Evet. Evet, bir de bu.
Böyle yapıyoruz.
Ha, o iki parmak birbirine değecek. Tamam.
Evet.
Ve baş parmaklarımız aşağıya bakıyordu, değil mi? Biraz daha şöyle ben de göstereyim.
Evet.
Elimizi şu şekilde yaptık.
Tamam.
Evet.
Şimdi
altı olan parmakları birbirine değdirdik. Peki şimdi nasıl hesaplayacağız Sevan?
aşağıda aşağıda buruk olanlar sayalım.
Elini biraz daha böyle yap. Evet. Bunlar değdi. Ha.
bir, iki, üç, dört.
Tamam. Ama onu önce bir anlatalım.
Evet, tamam.
Bu iki el birbirine değince bu elimizde altta kalan parmaklarla bu elimizle altta kalan parmakları çarpıyoruz.
Evet.
Yani kaçla kaç?
dört çarpı dört eşittir on altı.
dört çarpı dört. dört çarpı dört on altı. Onu bir ben buraya yazayım. Tamam. Sonra ne olacak Sevan?
Üstteki olan yapısı olanları sayacağız.
Yapışık olanları ve eğer olsaydı üstündekileri de kaç tane olduğunu sayacaktık.
Evet. Evet.
Tamam, kaç tane var?
iki.
Peki ikiyi aslında bunun altına yazıyoruz. Ne oldu? otuz.
otuz altı. Çünkü aslında bir ele var bir onu.
Elde var bir, değil mi? Tamam, peki. Peki ben o zaman buraya bir de
on çarpı onu yapalım mı?
onu da birazdan yapalım.
Tamam.
yedi çarpı yedi yapar mısın? yedi çarpı yedi olunca hangi parmak değecek? Bir gösterelim.
Tamam.
Elimden, benim elimden gösterir misin yediyi?
Bunlar. Hı. Bekle, o dokuz yanlış.
Evet, bu altı idi. yedi, sekiz, dokuz, on. O zaman bu parmağımızla yedi çarpı yedi olduğu için bu parmağımız.
Bu.
Evet. Bu ikisi. Şimdi sen göster yap çarpma işlemini. yedi ile yedi. Tamam.
Böyle.
Tamam. Şu biraz elini şöyle çevir. Tamam. Altta kaç parmak var?
Üç.
Bu tarafta üç. Bir sayalım.
Diğer tarafta da üç.
bir, iki, üç.
iki, üç, bir, iki, üç,
Bu tarafta bir, iki, üç. üç çarpı üç.
dokuz,
dokuzu yazdık. Peki üstte kaç parmak var?
iki ve iki. Çünkü yapışıkları da saydım.
Yani tamam. bir, iki, üç, dört.
Dört.
O zaman buraya da kaç yazıyoruz?
Yapışmayanlar iki, yapışanlar iki, yani dört.
Tamam. Yani kaçmış? yedi çarpı yedi kırk dokuz.
kırk dokuz.
Peki on çarpı on yapar mısın? Hangi parmaklar?
O da üç sayılı tabii ki de yüz ama bir deneyim olacak.
Tamam. Tamam. Evet. Daddy finger'lar diyecek. Peki daddy finger'lar deyince nasıl tutuyorduk elimizi? Böyle mi?
Böyle.
Yoksa acaba?
Aa, bekle, böyle.
Evet, böyle olacak. Her zaman serçe parmaklar yukarıda, baş parmaklar aşağıda. O zaman elimiz böyle temas etti. Peki sen göster. Altta kalan parmak sayısı kaç?
Tamam.
Bunun altında var mı parmak?
Yok.
Tamam, o zaman sıfır kere sıfır, sıfır.
Yani sıfır.
Üstte kaç tane parmak var?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bekle.
Baştan sayalım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir de buraya onu yazalım.
on. on yazınca yüz oldu.
Evet.
İşte bu kadar basit değil mi? Ellerimizi kullanarak parmaklarımızla, fakat ne yapıyorduk? Elimizi bu şekilde. Diyelim ki beraber sekiz çarpı sekiz yapalım.
Peki karışık yapalım.
Tamam, doğru. sekiz kere altı.
Mes ya, tamam.
Benim elimden gösterir misin?
sekiz buydu.
sekiz hangisi buradan? Tamam, evet.
altı da burada.
Tamam, evet, sen de göster, ben de göstereyim. Böyle oldu.
Hı hı, evet.
Tamam, altta kalan parmaklar kaç çarpı kaç?
iki çarpı bir, iki, üç, dört, dört.
iki çarpı dört, iki çarpı dört. Tamam, iki kere dört kaç eder?
altı.
Buraya da bir yazalım. altı çarpı sekiz dedik. iki çarpı kaç dedik? dört. iki çarpı dört.
dört. altı.
iki kere dört.
Bekle, yanlış söyledim. sekiz.
sekiz. Tamam. Üstte kalan parmak sayısını sayalım mı?
bir, iki, üç, dört.
Şöyle yapalım gene.
Yaptım ben onu.
Bu altı idi. Bu sekizdi diyelim ki. O zaman benim elimden gösterir misin?
bir, iki, üç, dört.
dört. Yani şuradaki dört parmak.
Bu arada doğru olan sayı
Bu dört parmaktan dolayı da buraya dört yazdığımızda kırk sekiz.
kırk sekiz.
Evet.
sekiz.
Bence arkadaşlarımız anlamıştır ama gene de yoruma belirtebilirler bu yöntemi beğenip beğenmediklerini, öyle değil mi?
E, evet.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.